Amerikalı iki astronot iki haftalık görev için uzaya fırlatılmıştı. Ancak işler yolunda gitmedi. Bulundukları mekik arıza yapınca iki buçuk aydır uzayda mahsur kalmış durumdalar. Görünen o ki beş ay daha orada kalacaklar. Çünkü nasa dönüş için en erken Şubat iki bin yirmi beş dedi.
İki buçuk ay önce gönderilen uzay aracı arızalandı, iki astronot mahsur kaldı. Dünyaya dönmek için Şubat'a kadar beklemek zorundalar. nasa beş Haziran'da iki haftalık görev için Starliner mekiğini uzaya fırlatmıştı. İki astronotu taşıyan uzay mekiği bir süre sonra arıza yaptı ve astronotlar geri dönemedi.
Wilmore, now back on the space station, the third visit.
nasa konuyla ilgili çalışma başlattı ve helyum sızıntısı tespit edilen Starliner'daki motor arızasının çözülemediği açıklandı. Astronotların ne zaman döneceği merak konusuydu. nasa bu konuya da açıklık getirdi. Astronotların önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi beş Şubat ayına kadar uzayda mahsur kalacağı belirtildi.
Had to, if there was a problem with the International Space Station.
Şubat ayında dönecek olan astronotların dönüş yolculuğunda arızalı uzay aracı kullanılmayacak. Uzay istasyonunda yaklaşık sekiz ay geçirecek olan astronotların ihtiyaçları ise düzenli olarak fırlatılan kargo mekikleriyle karşılanacak.